Selamünaleyküm muhterem hocam. Kutlu doğum diye bir şey olmadığı ve böyle bir şeyin sonradan çıkartıldığı doğru mudur? Kutlu doğum programlarına katılmak veya kutlu doğum programlarını gerçekleştirmek dinen caiz midir?
Şimdi Asr-ı Saadet'te ve dört halife döneminde Hazreti Peygamber'in doğum yıl dönümü, yani kutlu doğumun e, kutlandığı, ihtifaller düzenlendiğine dair herhangi bir rivayet yok.
Evet.
Ancak daha sonra Fatımiler döneminde Hazreti Peygamber'in Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum yıl dönümünde çeşitli etkinlikler yapılmıştır, ihtifaller düzenlenmiştir ve onlardan bu yana günümüze kadar da bu kutlamalar devam ede gelmektedir. bin dokuz yüz seksen dokuzdan bu yana da yani Mevlid Kandili'nden ayrı olarak Türkiye'de Kutlu Doğum Haftası kutlamaları baş, yapılmaya başlanmıştır.
Yapılıyor.
Şimdi evet, e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin illa da Mevlid e, kandilini, doğum yıl dönümünü kutlama mecburiyeti yok. Fakat bu haftada, bu günlerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i hatır, daha çok anıyoruz. Onun insanlığa iletmek istediği mesajları daha çok e, çevremizdeki insanlarla paylaşır hale geldik. E, insanlar bu ayda daha çok e, yani dini konularla, dini temalarla haşir neşir oluyorlar.
Evet.
Hazreti Peygamber'i daha çok anar hale geldiler. E, bunun e, yadırganacak bir tarafı yok. Ama doğrudur. Asr-ı Saadet'te ve dört halife döneminde kutlu doğum haftası, efendim Mevlid Kandili gibi kutlamalar yoktu. Fatımiler döneminden günümüze kadar kutlanır hale gelmiştir.
Yani şöyle diyebilir miyiz hocam? Dini bir ritüel değil ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumuyla beraber onu anlama noktasında gayretlerimizin sonucunda olan bir şey bu.
Onu anlama, onu yad etme,
Yani özellikle son yıllarda Diyanet İşleri Başkanlığımızın da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumuna binaen bir e, mesaj, bir tema belirliyor. Bu da inşallah Efendimiz'i anlama noktasında bizim için faydalı olduğunu düşünüyorum.